Teknoloji Kafası kanalından herkese merhabalar. Kanalımda birbirinden değerli videolar hazırlıyorum. Kanalıma desteğinizi görmem adına kanalıma abone olmayı ve çana basmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoma geçelim.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Windows 7 ve Vista kullanıcıları için Tanrı modu. Şimdi tövbe tövbe diyeceksiniz ama gerçekten Tanrı modu nasıl aktifleştirilir sizlere onu göstereceğim. Bunu hiçbir Windows kullanıcısı belki bilmiyordur. Şu anda arkadaşlar bu Tanrı modunu aktifleştirmeyi sizlere göstereceğim. Hiçbir programa vesaire gerek yok. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar, sizlere açıklamalarda vermiş olduğum kodu kopyalayıp Ctrl-C komutuyla yeni bir klasör oluşturmanız lazım arkadaşlar. Adını da Ctrl-V ile yapıştırıp Enter'a basmak. O ne lan diyeceksiniz. Gördüğünüz üzere bir şey geldi buraya. Tüm program görevlerinin listesine bakın şeklinde bir şey yazıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ağ bağlantılarını görüntüleme. Onun haricinde geri gelelim. A ile ilgili şeyler var burada. Onun haricinde aygıt sürücülerini güncelleştir şeklinde bir şey var. Aygıt sürücüleri vesaire görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilmediğiniz bütün özellikler pat diye karşınıza çıkıyor bunun haricinde. USB oyun denetleyicilerini kur seçeneği var. Burası aygıtlar ve yazıcılar arkadaşlar. Başlarken seçeneği var. Windows 7'de yenilikleri öğrenmek için çevrim içi ol. Fare tuşları vesaire var arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Arka plan görüntülerini kapat seçeneği var. Birçok özellik anında sadece bir tek kısa yoldan arkadaşlar buradan uğraşabiliyorsunuz. Clear Type, metni, görüntü ayarları, güç seçenekleri, internet seçenekleri. Bütün bilgisayarda ne var ne yok her şey burada sıralanıyor. Bilgisayarınızı hızlandırmak için depolama aygıtınızı nasıl kullanacağınızı öğrenin. Gördüğünüz üzere bizlere baya bir yardımcı olmuştu arkadaşlar. Performansı arttıracak araçları kullan seçeneği var. Gördüğünüz üzere birçok özelliğe sadece buradan ulaşabiliyoruz. Sanal bellek vesaire, işlemci hızını denetle var. Gördüğünüz üzere 1.8 GHz. Buradan bakabiliyorsunuz. Yeniden adlandır bu bilgisayar vesaire. Bu bilgisayardaki RAM miktarını göster. Windows'u etkinleştir. Etkinleştirme başarılı oldu gördüğünüz üzere. Ağ ve bağlantı sorunlarını bulma var. Windows 7'nin yeni sürümleri, Anytime Upgrade burada da yazıyor zaten uygulamanın adı. Bilgisayar yedekleme, güncelleştirmeleri var da var abi. Grup ilkesi düzenleyicisi, birçok şey Tanrı modunda mevcut. Bunu belki ilk defa görüyorsunuzdur ama zaten kanalımda da yeni içerikler üretmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.